Evet, Balıkesir TV izleyenler, şu anda Sefaköy'ün girişindeyiz. Sefaköy'ün girişinde bir benzinlik var. Bu benzinliğin alt tarafında şu anda burada yeni yerleşim alanı ilan edildi buraları. Okullar bölgesi var. Burada da ince, dar, uzun bir alan vardı. 2017'den önce burası park olarak gösteriliyordu. 2017'den sonra burasının cins değişikliği yapılarak parkın, yani yeşil alanın artık arsaya dönüştürüldüğünü ve bazı müteahhitlere satıldığını öğrendik. Ve burada çok ilginçtir ki biliyorsunuz o dönemde ada bazında düzenlenen imardan dolayı yüksek kat, yani 53 metrelik bir kat şey var. Bu kat da yaklaşık olarak 17 metreye tekabül ediyor. 17 kata tekabül ediyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer yüksek yüksek binalar olacak. İnşaat alanı dar olduğu için, ha bir de bu arada temeller açılmış. Hatta bir tanesinde temel inşaatı başlamış. Ama ruhsat var mıdır yok mudur? Yetkililer buna cevap verir elbette. Net olarak şunu söylüyoruz. Net olarak şunu söylüyoruz. Net olarak burayı yeşillendireceğiz diye çıkmışız ama koca koca binalar dikeceğiz. Ve üstelik bu bölge deprem kuşağında, fay hattı bu bölgelerden geçiyor. Hemen üst tarafta baltoklar var. Biraz sonra oradan da çekim yapacağız. Oradan da bir haberimiz var. Onu da ileteceğiz. Buradan da yeni bir yol geçiyor. O yol da buradan geçiyor. Diyeyim, kameraman arkadaşım şöyle bir alanı göstersin. Evet, ileride ilk beton, sanırım beton çukurları atılıyor. Yani temel atılıyor. Her şey hazırlanmış. Boş bir zamanda o betonu da size göstereceğiz. Bakın şurada, tam şurada tahtalar var. Arazinin ve yapının neyle ilgili olduğu. Buna eminim Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir'in Karesi Belediyesi bu konuda bir çözüm üretir. Yani Cumhurbaşkanımızın dediği gibi dikey mimari mi, yatay mimari mi? Buna Balıkesir halkı karar versin diyelim. Teşekkür ederim.